Nasıl başlayacak bilinmez. Biraz önce servis bu televizyonu, yani TCL 65 C935 modeli Vatan Kompütür'den alınmış. Servis burada açtı ve kurulumunu yaptı. Yapmaya çalıştı. Ekran için piksel testi istedim. Sağ olsun o da kırmadı. Şey yaptı. YouTube'dan bir piksel testi yaptık biraz önce. Her şey zaten yerde. Ama ekran faciası. Birlikte gördüğümüzde 4 tane piksel, ölü piksel veya başka bir şey gördük ve fotoğraflarını çekti, videosunu çekti. Yani merkeze bildireceğini belirtti. İade veya değişimle ilgili işlem başlatabileceğini söyledi. Ondan sonra baktığımda 5-6 tane daha ölü piksel vardı. Yaklaşık 9, belki yer biraz daha bakarsam 10 tane falan olur. Şimdi demeyin ki yani aynı piksele geliyor falan. Bakın bu ortadakini göstermek istiyorum. Bir tane, iki tane. Yani o kadar çok hata var ki. Yani burada görüyorsunuz iki tane yan yana zaten. Bunlar gerçek bir facia. Bunlara yani bu telefonun kamerasında çektiğim için çok fazla net göremeyebilirsin. Bakın bir tane de burada. Ben buradaki tam bir facia. Şurada büyük bir tane var. O bir piksel falan da değil o. Tam bambaşka bir şey. Şimdi ne olduğu görünüyor. Şimdi buraya kadar 3 tane gördük. Şimdi bakın oraya gelmeyeceğim. Bura ortaydı. Ben hemen şurası, yani benim solum ürünün sağ tarafı. Hemen burada bir tane var. Hemen onun alt tarafında iki tane var. Biraz da değişik solunda kalıyor. Hemen burada. Daha facia bitmedi. Bakın bunun en üstte de var. Hemen şurada çok büyük. Büyük kenara yakın ama bir facia. Bakın bura. Şu orta kısımdakileri gördük. Şimdiye kadar yaklaşık 5 tane gördük. Bitmedi. Bakın bu alt kısma doğru gidiyor. Bakın bura alt kısımda. Ve burada hemen görünüyor. Bura alt kısım ya. Aklınızda olsun ki kafanız karışmasın. Bura alt kısım. Burada yukarısında, onun biraz daha yukarısında. Bakın bunu göstermiştim biraz önce. Ve şimdilik bir de bu var. Ve ikisini aynı kadraja alabiliyorsak. Yani burada.
Yani şurada ve şurada ve burada görünüyor zaten eğer dikkatli bakarsanız. Şimdi buradan doğrudan yukarıya çıkıyorum. Bu orta kısımdakileri görmüştük. Bir de sol taraftakileri bakın burada. Hemen ona yakın. Yakında değil. Tam QS hizası burada. Üstte. Aslında facia bitmedi. Galiba diğerlerini görmüşüzdür. Alta inmeyeceğim. Ama görmediklerimiz de var. Onu da söyleyeyim. Çok kılcal olanlara bakmıyorum. Uzun lafın kısası bir ekran faciasıyla karşı karşıyayız. Ve malzeme bu.